Aybeniz Gener'le Ramazan Tarifleri programımızın beşinci gününden hepinize merhabalar. Bugün aslında biraz yeşil mercimekten bahsetmek istiyorum. Bugün hem de menümüzde yeşil mercimeğe yer verdiğim için faydalarını sizinle paylaşmak istedim. Yeşil mercimek demir ve folat açısından inanılmaz zengin. Lif içeriği de fazla olduğu için bizi tokluk süremizi daha da uzatacaktır. Ee, yeşil mercimek diyabet hastaları için de oldukça önerdiğimiz bir bakliyat grubudur. Bunları beslenme programımızda mümkün olduğunca yer vermeye çalışalım. Aynı zamanda yeşil mercimek kas yapısını güçlendirir. Kötü kolesterol olan L D L'yi de düşürücü etkiye sahiptir. Bugünkü menümüzde et yok ama neden et yemedik diye düşünmeyelim. Kuru baklagiller aynı zamanda zengin protein kaynakları içerdiğinden ötürü ekstradan bir etle desteklememize hiç gerek yoktur. Haydi gelin günün menüsüne geçelim. Bugünkü menümüzde zeytinyağlı ekşili kabağımız, yeşil mercimekli yoğurdumuz ve hurma toplarımız bulunmakta. Haydi gelin ekşili kabak tarifimize geçelim. Ekşili kabak malzemelerimize baktığımızda zeytinyağımız var, beş adet kabağımız var, bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı biber salçamız mevcut. bir su bardağı yazdan hazırladığımız konserve domatesimiz, bir bölü iki su bardağı nohutumuz, üç dört diş sarımsağımız, soğanımız ve limonumuz var. Tarifimizin yapılışına geçtiğimizde zeytinyağımızı tenceremize iki yemek kaşığı kadar ilave ediyoruz. Soğanımızı biraz pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Salçalarımızı ekliyoruz. Salçalardan sonra kabağımızı ve domates sosumuzu ekliyoruz. Bunlar biraz fokurdadıktan sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Üzeri geçinceye kadar su koyabiliriz. Ayrı bir kapta limonlarımızı sıkıyoruz. Ben yaklaşık iki adet limon sıkıyorum bu tarifime. Sıktığım limonun içerisine bir yemek kaşığı kadar kuru nanemi ve sarımsaklarımı diri bir şekilde ilave ediyorum. Ama siz rahatsız olurum derseniz en başta soğanlarla birlikte de kavurarak ekleyebilirsiniz. En son kabakların piştikten sonra nohutlardan anlayabilirsiniz pişip pişmediğini tarifin. En sonunda bu limonlu sosumuzu altını kapattıktan sonra içine ekliyoruz ve hazır. Afiyet olsun. Bunun yanında menümüze eşlik edecek yeşil mercimeğimizi de bir su bardağı yeşil mercimeğimizi önce güzelce yıkadıktan sonra kaynatıyoruz. E, tıkır tıkır olmasın veya nasıl seviyorsanız yoğurtla karıştıracağımız için damak zevkinize bırakıyorum bunu. Ben tam pişmiş sevdiğim için güzelce haşlıyorum. Haşladıktan sonra tekrardan bol sudan geçiriyorum ve yoğurduma karıştırıyorum. Bugünün sürpriz tatlısı hurma topları. Ben bunu sonda vermemin nedeni şudur. E, isterseniz orucunuzu bugün bir değişiklik olarak bu toplarla da açabilirsiniz. Yok ben orucumu suyla açıyorum diyenler için de iftardan sonra çayın yanında, kahvenin yanında bir şeker ağzımız tatlansın derseniz de toplarımız sizler için hazırlanıyor. Haydi şimdi geçelim yapılışına.
Bir su bardağı yulafımız, beş adet hurmamız, üç tam cevizimiz ve bir yemek kaşığı da kakaomuz var. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bir rondo yardımıyla. Ee, öncelikle bir sıcak suda çekirdekleri alınmış beş adet hurmamızı bir kaba koyuyoruz ve yumuşayıncaya kadar da orada bekletiyoruz. Biz bu arada ne yapalım? Bir su bardağı yulafımızı, üç tam cevizimizi ve bir yemek kaşığı kakaomuzu el blenderından geçirelim. Ee, yumuşayan hurmalarımızı da ekleyelim. Toplar haline getirelim. E, toplar haline getirdikten sonra eğer Hindistan cevizi severseniz küçük toplar haline getiriyoruz. Ben bu tariften denediğimde on altı adet çıkmıştı. Ee, dışını da Hindistan ceviziyle kaplayabiliriz. Ee, çok güzel bir lezzet. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Yemeklerimiz hazırlandı. Artık ezanın okunmasına da az kaldı dersek haydi gelelim porsiyonlamaya. Şimdi nasıl yapıyoruz? Ekşili kabağı hazırladık. Tabağımıza aldık. sekiz on yemek kaşığı çok rahat yiyebiliriz. Eğer baktınız az geldi, haydi on iki yemek kaşığına kadar çıkalım. Bunun yanında yeşil mercimekli yoğurdumuzu karıştırdık. Bundan beş yemek kaşığı kadar bizim için yeterli olacaktır. Akşam hurma toplarından eğer çayın yanında tercih edecekseniz iki adet, eğer orucumuzu direkt bu şekilde açmak istersek orucumuzu açarken bir adet, akşam iftardan sonra çayın yanında da bir adet öneririm. Ekşili kabağımızı, yeşil mercimek yoğurdumuzu ayarladık. Hadi gelin bunun yanında da sıcacık bir dilim Ramazan pidemizi tercih edelim. O zaman gün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aybeniz Gener'le Ramazan Tarifleri programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı iftarlar, afiyetler olsun.